Tamam, ben gidiyorum.
Gidiyor mu abi?
Gitmeyeyim mi?
Git abi.
İzleyeyim mi?
Yo yo git abi, ne yapacaksın? <laughs> Takıldım. Geçmiş olsun.
Aynen, yavaş yavaş silke nasıl mesela?
Çok güzel. <laughs>
Hazırsan başlıyorum ErenErdoğan.
Başla abi, hazırım.
Altay'da oynamak, Altay forması giymek senin için neler ifade ediyor?
Ya tabii her bence altyapıdaki gencimizin hayaldir A takımı yükselmek altyapıdan. Benim de böyle hayallerim vardı. En başında geliyordu zaten. A takıma yükseldim. E, maç oynadım. E, çok güzel hisler bunlar. Kendini çok değerli hissettiriyor. Taraftar e, altyapıdan çıktığın için taraftar da daha çok arkanda oluyor, arkanda duruyor. Yani çok güzel hisler. Kendimi daha fazla geliştirip daha fazla değerli hissetmek istiyorum.
Geçtiğimiz sezon iyi bir sezon çıkarttın. Senden beklentiler biraz daha arttı tabii ki de. Ee, bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Ya insan bence kendi öz eleştirisini yapması lazım. Geçen sezon hani iyi bir sezon geçirdim tabii ki diyebilirim ama daha iyisini yapamayacağım diyemem. Daha iyisi de olabilirdi. Geçen sene full oynadığım ilk sezonumdu çok şükür ki. Bu sezon gerçekten daha iyi olacağımı düşünüyorum. Daha fazla skor katkısı, takıma daha fazla emek vermek istiyorum. İnşallah daha iyi olacak. Gerçekten kamp e, yoğun geçiyor. Çok iyi çalışıyoruz bence. Yorulduğumuzu hissediyoruz. Tuna Hoca'nın bir lafı var. Sezon başı kampta ağlamayan sezon içinde gülemez diye. E, o hesap hani yorgunluk ama güzel bir yorgunluk. Çok çalışıyoruz. İnşallah bunun ekmeğini de sezon içinde yiyeceğiz.
Bu sene takımımıza gene altyapıdan gelen genç oyuncularımız var. Onlarla olan ilişkilerinden biraz bahsedebilir misin?
Ya benim genellikle zaten e, benden küçüklere ben her zaman ilişkilerim iyidir. Ya kimse ne üstte görürüm ne altta görürüm. Ya herkese hani abilerime nasıl saygılı davranırsam küçüklerime de öyle saygılı davranmaya çalışıyorum. Ee, onların da iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Çok yetenekli futbolcular var, karakteri düzgün çocuklar var. İnşallah onlar da iyi yerlere gelecek.
Bu sene on numara senin sırtında görecek tüm taraftarlarımız ve tüm camiamız. on numara ile ilgili neler düşünüyorsun?
Ya ben altyapıda, Torbalıspor'da altyapıda on numara çok hevesim vardı. Oradan gelen bir şey. on numaranın sorumluluğu yüksek, bunu biliyorum ve bunu kaldırabileceğimi düşünüyorum. İnşallah on numaraya yakışan bir şekilde oyun ve skor katkısı sağlayabilirim bu sene takımıma.
Marco oyundan çıkarken kaptanlık pozmandını sana takmıştı. O an neler hissetti? Kaptanlık pozmandını takmak ve Altay'da takmak nasıl bir duyguydu?
Ya bundan ilk profesyonel olmadan önceki kampımda e, hazırlık maçındaydık. İbo abi sakatlandığında e, kaptanlık pazuvanı bir anda benim elimde kaldı. Ben de maç esnasında böyle ta- takmıştım, takıvermiştim. E, maç bitiminde böyle bir fotoğrafımız vardı. Yanında İbrahim, İbrahim Akın yürürken kaptanlık pazu bandı bendeydi. O zaman da e, çok büyük bir gururdu benim için.
Son maçta da, ligin geçen senenin son maçında da Marco kaptanlık pazı bandını bana taktı. Ee, gerçekten hmm, ilk defa hissettiğim bir çok mükemmel bir duyguydu. İnşallah bunun gerçek olanını da yaşamak dileğiyle e, bunun hayalini kurdum. Bu hayalleri beni sürükledi. İnşallah da bu hayalim gerçek olacak.
Taraftarlarımıza ve camiamıza söylemek istediklerim var mı?
Önceki sezonda çok sıkıntı çektik. Taraftarımızla zaten uzak kaldık birkaç maç. Çoğu maç diyeyim. Onların desteğini her zaman hissediyoruz. Ee, kendi sahamızda oynadığımız zaman bize güç veriyorlar, kuvvet veriyorlar. Bu sene de inşallah biz sahada, onlar da tribünde, dışarıda elimizden geleni yapacağız. Bu senenin de güzel olacağını düşünüyorum. Bu sezon herkes için, Altay camiası için, bizim için hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok kısa bir oyun var. Hazır mısın? Başlıyorum. Altay, İzmir, futbol, aile, gol, Alsancak Stadı.
Büyük memleket, aşk, her şey muhteşem, mabet,
Son olarak simge.
bir ömür.
Teşekkürler Eren.
Ben teşekkür ederim abi.